Arkadaşlar tekrar merhabalar, hoş geldiniz. Ee, son slaytımıza geçiyoruz. Ee, burada da eğitim kurumlarımızın siber zorbalıktaki önemini bahsedeceğiz. Siber zorbalığın önlenmesinde eğitim kurumlarının rolünden bahsedeceğiz. Şimdi burada da üç ana başlık oluşturduk. Farkındalık eğitimleri, içerik yönetimi ve mekanizmalar kurmak. Ee, şimdi dediğimiz gibi eğitim kurumlarının her şeyde bir önemi var. Çünkü çocuklarımızı her anlamda, her konuda eğitenler eğitim kurumlarımız, ailelerimizdir. Ailelerle ilgili konuları bahsettik. Şimdi de eğitim kurumlarının yapması gereken şeylerden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle bir farkındalık eğitimi her okulda verilmesi gerekir. Ben de bunu, bu videoyu size bu amaçla çekiyorum açıkçası. Ücretsiz paylaşmamın amacı dijital bir bilinç edinmeniz ve siber zorbalığın ne olduğunu anlamanız için. Şimdi farkındalık eğitimleri okullarda öğrencilere, öğretmenlere ve ailelere yönelik siber zorbalık eğitimleri düzenlenmeli. Sadece öğrencilere değil, Ee, öğrencilerin ailelerine, öğretmenlere ki e, öğrencilerinin neye maruz kaldığını ve bu konuda ne yapabileceklerini e, bilmeleri gerekir. Buna da e, bir farkındalık eğitimiyle karşılayabiliriz. İkinci olarak içerik yönetimi. Ee, okul platformlarında ve sosyal medya hesaplarında sağlıklı, güvenli ve etik içerikler paylaşılmalıdır. Bunun ne olduğunu e, hepimiz biliyoruz. Yani okul platformlarında siyasi paylaşımlar olmamalı. E, gurur kırıcı paylaşımlar olmamalı. E, okul platformlarında herhangi bir öğrenciyi öven, diğer öğrencileri yeren paylaşımlar olmamalı. Okul platformlarının tamamen e, güvenilir, tamamen şeffaf platformlar olması gerekiyor. Ve sosyal medya hesaplarının. E, buralarda da öğrencilere örnek olunması gerekiyor. Yani bu şekilde bir içerik yönetiminin yapılması doğrudur. Üçüncüsü de arkadaşlar mekanizmalar kurma. Yani okullarda siber zorbalık vakalarını raporlama, önleme ve müdahale etme mekanizmaları oluşturulmalı. Şimdi bir kişinin siber zorbalığa maruz kaldığında ders başından beri size ne yapması gerektiğini ben anlatıyorum. Size bir dijital bilinç kazandırmaya çalışıyorum. Ee, şimdi bunu benim yaptığımı e, okulda da e, okul aile birliğinin ya da öğretmenlerin ya da müdürün bunu e, raporlaması. Mesela bir, bir, bir öğrenci siber zorbalığa maruz kaldı. Öncelikle bu siber zorbalık ne? Ne şekilde maruz kaldı? Öncelikle bunu bir çıkartıyor. Sonra bununla ilgili bir rapor yapılıyor. Bu raporu e, Gerekli yerlerle paylaşıyor ve bir daha yaşanmaması için ne yapılması gerekiyor buna bakılıyor. Mekanizmanın tam kurulumu, tam anlatımı aslında bu. Yani önce bir siber zorbalık vakası başımıza geldi. Bu vaka bizim başımıza neden geldi? Önce buna bakıyoruz. İkincisi, bu vakanın bir daha yaşanmaması için ne yapabiliriz? Buna bakıyoruz. Üçüncüsü, yaşanan vakanın raporunu tutup e, gerekli yerlerle paylaşımını yapıp bir daha başımıza gelmemesi için ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmamız gerekiyor. Durum bundan ibaret. Arkadaşlar, e, bu temel bir siber zorbalık eğitimiydi ve eğitimimizin sonuna geldik. E, daha da ücretsiz eğitimler e, paylaşacağım. Ücretli eğitimler de paylaşacağım. E, size destek olmak için böyle bir eğitimi yapmak istedim. Dijital bir bilinç kazandırmak için istedim. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi her slaytın sonunda söylüyorum. Bir mail üzerinden ya da LinkedIn üzerinden istediğiniz soruları bana iletebilirsiniz. İçtenlikle cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın.